Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğan, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber One Man Squad gördüm. Hadi bir oda bayılsaydı güzel olurdu. Warrior Limon. Lemon. Silah var mı otomatik silah yok tabi. M on altı en berbat kullandığım silahlardan bir tanesi ama ya bakayım buraya. <laughs> Adam bana fake attı ya. R J Maruf. Seni bitireyim mi lan? Neyse ellemeyeceğim. Bakayım belki kaldırırlar. Şu evin ikinci katına falan bir otomoto versen bana. Lan. Neyse. Oto silahım yok. Oto silah çok önemli ya. M on altı ne? Oho, o ne lan? Aha. Ya seni kaldırdılar mı? Bir daha bana sıkma panda. Yapamadım, yapamadım, <laughs> yapamadım. Tamam. Ne oldu beyler? M on altı ile bir takım temizledim. Allah'tan kullanamıyorum dedim. Kullanıyorum deseydim ne olurdu acaba? Ama benim gerçekten bir otomatik silah bulmam lazım arkadaşlar. M on altıdan nefret ediyorum. Ben hiç sevmiyorum bu silahı ya. Gerçekten. <laughs> Selamun aleyküm. Cam basıyor orada V I P Murat. Murat Azeri herhalde. A K M'si var, ben onu alayım bir. Tamamdır. Nerede sıkıyordu bunlar biraz önce? Tamam. Gördüm. Tamamdır. Rezon mezon yemeği. Aha. Beleşkil aga. Beleşkil. Bayılırım beleşkillere var ya. Ben bir. Sen iki. Hadi bakayım. Ses var lan. Ha, bu üçüncü mü? Garip bir şeyler oldu burada, anlamadım ama neyse. Rezon yemeden önce direkt önce buna çıkmam lazım. Yoksa rezon yiyeceğiz. Burada öleceğiz falan, Allah korusun yani. Güzel başladık. İyi gidiyoruz. Daha onlar gelmese biz onu yiyeceğiz arkadaşlar. Bu kurallar böyle. Gördüm seni Mami tepesindeki. Seni de gördüm. Aman aman kör oldum. Çatıyı halledersek var ya. Selamünaleyküm kardeş, benim bekliyorsun. Ya o nasıl bir atlamak?
Ya. Bunu kaçırmamam lazım. Gel buraya, gel buraya.
Enemy down.
Gülücü iki bin otuz ne alaka oğlum? Seriye bana yedi altmış iki versene. yedi altmış iki ver, yedi altmış iki. U M P ile zor işim. Gel bakayım sen bana doğru. Gel gel. Lan bana gel lan, arabamı çalma.
Enemy.
<laughs>
Enemy down.
Ya bak. Orada cam basmazsın.
Enemy down.
Tamamdır. A K M mi be? Adam arabamı alıp kaçacaktı. Zekaya bak. Allah'tan çarptı da kaçamadı. Takım arkadaşı almak istersen öldü ki arkadaşımız. Tamamdır. A K artı U M P ile bence güzel işler çıkartacağız arkadaşlar. Bu arada siz de hala video beğenmediyseniz şu an video beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Gerçekten son zamanlarda videolara çok güzel like'lar atıyorsunuz. Hep iki binin üstünde oluyor. Yani siz nesiniz be? Cansınız, iyi ki varsınız arkadaşlar. Bu şekilde olduğu sürece çalışıyor olsam, yorgun olsam bile sizler için girip video çekmeyi <laughs> deneyeceğim yani. Elimden geldiğince video çıkarmayı çek başarıp size video sunacağım arkadaşlar. Bir de hastayım zaten, sesimden anlarsınız. O yüzden gerçekten zor oluyor. Like'larınız beni motive ediyor ama cansınız derken herkesimi gördüm ben orada. Kardeş selamünaleyküm. Geliyorum. Sen bir öl bakayım.
Enemy down.
Bir de orada var. Ben burada her geçişimde suda bir tane adam oluyor ha.
Enemy down.
Yani bir iki tane böyle. Oyun beleşkil diye koymuş oraya. Gördüm lan seni.
Enemy. Enemy down.
Ay çok ince sprey değil miydi? Hardcore. Güzel kardeşim sen ne yapıyorsun orada öyle tek başına? Aman diyeyim rezon mezon yemek. En sevdiğim, en sevdiğim. Ohohoho, parti var ha, bir dakika.
Enemy.
Ya nasıl bayılmazsın ya? Yattı orada, gözükmüyor, seni gördüm.
Enemy.
Ya abi nasıl? Bir dakika, A V M'leri de var.
Enemy.
I'm come here, I'm come here. Relax. Biri içeride.
Enemy.
Ama sen çatıda olmazsan seni acımam, seni vururum birader.
Enemy down.
A V M'si var lan. Bitir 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 çıkma. A V M'yi bana verir misin güzel kardeş? Şu dışarıdakiler beni vurmadan. Bir dakika. Vurmayın lan beni. Alamıyoruz ya. Tamam. dört x ver bana.
Tamam. M dört artı A V M. Mükemmel. Gördüm seni. Tut. Lan nasıl body gider o? Tamam tamam bir dakika. Kardeş. Tut. Oy.
Enemy down.
Oy geliyorum aga. İlk bu üstteki çatıyı mı halletsem? Neyse direkt oraya rush atayım arkadaşlar. Orada iki kişiler büyük ihtimal. Ben onları orada temizlerim hemen inşallah. Ezerim onları, ezerim. Ezemedim. Patlayacağız lan.
Enemy.
Allah çok karanlık kaldım.
Enemy down.
Dur dur dur. Birinde daha A V M var lan, hayırdır? Oyun boya A V M dağıtıyor. Yalnız şu an çok iyi bir maç gitmiyor mu arkadaşlar sizce de? Bence bayağı güzel maç gidiyor. Bayağı aksiyon dolu bir maç oldu. Oha lan. Gördüm. Tut şunu. Lan nasıl lan? Oy. Dur dur. Bizi görmedim lan ben. Uyanıklara bak, az kalsın beni vuruyorlardı. Şu eve girebilirsem. Aman diyeyim, aman diyeyim. Allah'tan A V M'yi vuramadı, yoksa lobiyi boylayacaktık. on tane enerji içeceğini ne yapacağım oğlum ben? Şuradan vura... Aha adam geldi. Başıma attınız lan. Çaldı adam kili. Çaldı benden adam kili ya. Nasıl böyle bir şey yaparsın ya? Allah'ım ne olur benzinli olsun. Şu alana kadar soksan yeter be. Koşarak geçirtmez bunlar beni. Spreyleri de iyi. Tamamdır. Haydi. Aha geliyor. Ya Ahmet hayırdır? Gördün. A V M ister misin çocuk adam? İstemezsin çocuk. Hayırdır? Lan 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 lan. Adam duvar kısa geçişlerle vuruyor ya. Hadi bakayım. Bombacı mülayim diye bana boşuna demezler kardeş. Bombanın hakkını veriyoruz ki bize bombacı mülayim diyorlar. Hatta şuradan. Gel bakayım gel. Hadi maçı bitirek seninle. Neredesin kardeş? Gördüm. Bom. Bak. Lan dur. Lan dur, baka girdi dur.
Bu maç <laughs> burada biter. yirmi iki killi mükemmel aksiyonlu zor şekillerde bence iki bin dokuz yüz elli bir hasar vermişiz. Lan neredeyse otuz killik hasarımız var. Umarım video beğenmişsiniz arkadaşlar. Bu tarz video için sizlerden iki bin like bekliyorum. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşçakalın ve bye bye.